Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve kefa. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Sultan Selim Camii'mizde ilim hikmet dersleri çerçevesinde yaptığımız El-Edebü'l Müfred okumalarında İmam Buhari'nin ahlak ve adaba dair bu eserinden hadislerimizi okumaya devam ediyoruz. 652. hadisimize gelmiş idik. Babu men da'a bi tulil umur. Uzun ömür duasında bulunmak. Uzun ömür isteme konusu. An Ummi Kaysin enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle leha. Ümmü Kays, Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vessefa ile bir konuşmasında Peygamberimiz şöyle buyurdular bu hanımefendi hakkında. İf'alu ma kâlet tâle umruha. Allah uzun ömür versin bu hanımefendiye. Ümmü Kays'ın dediği gibi yapın bu işi. Bir iş konusunda herkes bir şey söylüyor. Ümmü Kays da bir şey söylüyor. O hanımefendinin dediği doğru, onun dediğini yapın derken Allah o hanımefendiye uzun ömür versin diye Peygamberimiz dua ediyor. Ve gâle ravi ve lâ na'lem imra'a ummirat ma ummirat. Resulullah'ın bu duasını biliyoruz ya, biz bu hanımefendiden daha uzun yaşayan bir hanım görmedik diyor. Resulullah Efendimizin duası adeta kabul edilmiş ve hanımlar içerisinde en uzun yaşayan Ümmü Kays olmuştur.
Bir diğer hadisimizde de yine aynı konuda Enes radıyallahu anh naklediyor. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yedhulu aleyna. Hazreti Enes, daha önce söylediğimiz gibi Peygamberimizin hizmetkarı, efendim aynı zamanda Peygamberimizin uzaktan akrabası da oluyor annesi tarafından. Ve Resulullah Efendimiz bize gelip giderdi sık sık diyor Enes. Çünkü akraba bir de çok bilinen bir yer değil. Yani bazen olur falan zadelerin evi falan göz önünde olur değil mi? Ama bir garip bir insanın evine pek kimse dikkat etmez. Resulullah Efendimiz de böyle canı sıkıldığında, ruhu daraldığında şöyle bir kenar kuytu bulsam da azıcık dinlensem dediği zamanlarda doğruca Enes'in evine giderdi Ümmü Süleym annemizin. Bu vesileyle çok gelip giderdi bize diyor. Adeta bizim evimizi Ehli Beyt gibi görürdü. Kendi evinden bir ev gibi yadırgamazdı yani bize gelip giderken Resulullah Efendimiz. Bir gün yine şereflendirdi. فَدَخَلَ يَوْمًا فَدَعَا لَنَا. Evimize gelince de duada bulundu. Eviniz bereketli olsun, rızkınız bol olsun gibi dualarda bulundu. Fekalet Ummu Süleym, Enes'in annesi dedi ki radıyallahu anh, Huveydimuke ela ted'u lehu, bu hizmetçiğine ayrıca bir dua yapmayacak mısın ya Resulallah? Hazreti Enes'i gösteriyor. Küçük çocuk ya, hizmetçi denmiyor, hizmetçik. Efendim, her anne çocuğunun hep mürüvvetini ister. Hep huzurlu olmasını ister, mutlu olmasını ister. Günümüzde de öyle. Bir hocayla karşılaşsa, ağzı dualı, böyle ibadetli bir insanla karşılaşsak, bir çocuk olsa yanımızda, hocam bir dua ediversen çocuğumuza deriz değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da yakalamışken bu dua kaçar mı? Enes'in annesi de şu hizmetçiğine de bir dua yapıversen ya Resulallah deyince, kâle, Allah'ın Resulü şöyle dua etti. Allahümme ektir mâlehu ve veledehu ve atıl hayâtehu ve gfir lehu. Ya Rab, bu çocuğu Mal yönünden de çocuk yönünden de ziyadeleştir. Bol mal ver, bol çocuk ver. Ve atıl hayatehu, hayatını da uzat. Uzun ömürlü yap bu çocuğu. Uzun ömür ver ya Rabbi. Vağfir lehu, bir de bunu bağışlayıver Allah'ım. Affediver. Demek ki dört konuda dua yapıyor Peygamberimiz. Ya Rabbi bol rızık ver, Türkçesi bol rızık ver. İki, çok çocuk ver. Üç, uzun ömür ver. Dört, bağışla ya Rabbi. Bağışla. Tabi Allah kimseyi başka bir kula muhtaç etmesin. Hele hele muhanete hiç muhtaç etmesin. Kendinden başkasından istetmesin Rabbim bize. İstemek zor, fakirlik zor şey. Rızık duası yapmak lazım daima çocuklara. Bunun yanında hayırlı nesiller ver, bol nesiller ver diye de dua edilmeli. Bugün bu duayı pek yapmıyoruz. Yapmadığımız için de Türkiye'mizin nüfusu gittikçe azalıyor. Cumhur Reisimiz uyarıyor. Diyor ki Türkiye yaşlanıyor. Daha önce 3 çocuk yapsın herkes diye tavsiyede bulunuyordu. Şimdi neredeyse 3 çocuk da kurtarmaz hale geldik. Çünkü ölenler doğanlardan fazla şu anda Türkiye'mizde. Nüfus azalıyor ve yaşlanıyor. Evlilikler azaldığı için üreme, kadın doğurganlığı azaldı. Denge bozuluyor, Allah esirgesin. Hiç iyiye alamet değil bu. Evlilikler zorlaştı. Yaş olarak evlilikler son derece 30'lu 35'li yaşlara kadar dayandı. Evlenmek istemiyor gençler o yaşlara kadar. O yaştan sonra kaç tane çocuk doğurabilecek ki bir hanım? Dolayısıyla nüfus ciddi oranda sıkıntı, sos vermeye başladı. Alarm zilleri çalmaya başladı. O yüzden bu duanın önemi günümüzde bir defa daha ortaya çıkıyor. Her çocuğa bu duayı yapmak lazım. Ya Rabbi bol rızık ver, bol çocuk ver ya Rabbi. Efendim üçüncüsü, Ömrünü uzat, uzun ömür ver ya Rabbi. Aslında bereketli ve uzun diye ilave etmek lazım. Çünkü tek başına uzun ömür faydalı olmayabilir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu bereketi de ekliyor bazı dualarında. Bereketli olması önemlidir ömrün. 90 yıl yaşamışsın ama Rabbi razı edecek iş yapamamışsın. Ne işe yarar? Ama 40 yıl, 50 yıl yaşamışsın, o kadar güzellikler yapmışsın ki Allah'ı memnun edecek yığınca işin var. Uzun ömre gerek yok. Bereketli ömür işte. Ve sonuncusu da Allah'ın affetmesi için dua edilmeli çocuklara. Fede'ali bi telâtin. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vessefa Efendimiz bana bu konularda dua etti. Ben feddeneftu mi'eten ve telâteten. Allah bana o kadar çok çocuk verdi ki 100 küsür tanesini kendi elimle defnettim diyor. İlginç yani. Efendim tabii kaç tane hanımdan onu da bilmiyoruz. O da var. Efendim ve inne temerati le tud'imu fis-sene merrateyn. Allah bana öyle bereket verdi ki malımda, adeta deriz ya hani tuttuğum altın oldu kardeşim der. Değil mi? Tuttuğum altın oldu der. Senede adeta ektiğim ürünler iki defa meyve verdi. İki defa ürün aldım tarlalarımdan diyor. O kadar bereketli oldu. Resulullah'ın duası gerçekleşti. وَطَالَتْ hayati hatta istahyeytu minen nas. Uzun ömür versin Allah dedi ya Resulullah Efendimiz Enes'e radıyallahu anh. Allah bana öyle bir uzun ömür verdi ki sahabe içerisinde en uzun yaşayanlardan biri benim. Artık etrafıma bakıyorum şöyle, hep çoluk çocuk. Benim yaşta kimse kalmamış. Utanır oldum insanlardan diyor. Bir tek ben kalmışım. Utanır oldum diyor. O kadar uzun ömür verdi. Ve arcu el mağfira.
Dördüncü duasının da kabul olunmasını umuyorum ve bekliyorum inşallah. Dört dua yapmıştı. Malın bol olsun, çocuğun çok olsun, efendim hayatın uzun olsun, Allah seni bağışlasın. Üçü gerçekleşti dünyada. Gördüm elhamdülillah. Dördüncüsü Rabbimin beni bağışlaması. Ahirette onu da Rabbim gösterir inşallah diye umuyorum diyor. Biz de çocuklarımıza bu duaları yapalım. Salihlerden, iyi kullardan çocuklarımız için hem kendimiz hem çocuklarımız için dua istenebilir. Bunu gösteriyor bu hadis-i şerif bize. Efendim birisine rızkın bol olsun, evladın çok olsun, ömrün uzun olsun diye dua edilmelidir. Duayı öğretiyor Peygamberimiz Aleyhisselam bize. Efendim Resulullah Efendimizin zaman zaman ashabının evlerine ziyaretler yaptığını gösteriyor bu hadisler bize. Onların hatırlarını sorar, dua eder. Öyleyse biz de akrabalarımızın, mahallede komşularımızın, dostlarımızın zaman zaman iş yerlerine, evlerine ziyaret yapmalı. Onların halini, hatırını sormalı. Hayır duada bulunmalı onlara veya hayır dualarını almalı, istemeli. Bu hadislerden bunları anlıyoruz kıymetli müminler. Efendim diğer hadisimiz Babu men gâle yüstecebu lil abdi ma lem ya'cil. Kul acele etmediği sürece duasının kabul edileceğiyle ilgili hadisi şerif. Yani ben dua ettim de Allah kabul etmedi demedikçe bir kul Allah onun duasını kabul eder diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor bize. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal, Allah'ın elçisi şöyle buyurdular. Yüstecebu li ahadikum ma lem ya'cil yekulu da'avtu felem yüsteceb li. Dua ettim ettim ama Allah kabul etmedi demedikçe bir kul Allah onun duasını mutlaka kabul eder.
Öyleyse aceleci davranmanın lüzumu yok. Rabbimizin bir bildiği var. Biz bir şeyi isteriz de hayrımıza mı, şerrimize mi bilmeden isteriz. Ya Rabbi çok mal ver. Ya belki de çok mal bizi azıtacak. Kulluktan çıkaracak belki de, bilemiyoruz ki. Onun için vermiyor Rabbim bize. Seviyor bizi, verirsem azar bu diyor, değil mi? Onun için acele etmeye, duam kabul edilmedi demeye lüzum yok. Bunun gereği yok. Biz duamızı yapalım. Rabbim münasip görürse verir inşallah diye inanalım. Benzer rivayeti Ebu Hureyre'nin bir başka tarikında şöyle naklediliyor. Yüstecebu li ahadikum ma lem yed'u bismin ev kati'ati rahimin ev yesta'cilu feyekul da'avtu fela ara yestecibu li feyeda'u du'a'e. Üç durumda Allah duayı kabul etmez. Üç durumda. Bir insan bir taraftan dua eder, bir taraftan da haram ve günahları işlemeye devam ederse Allah onun duasını kabul etmez. Yediği haram, içtiği haram, el açıp ya Rabbi şunu ver bunu ver. Ama Allah şunu yeme bunu yeme dediği zaman Allah'ı dinlemiyordun haşa. İşte günahı bırakmak lazım duamızın kabul olunması için. Elimizden geldiği kadar hiç olmazsa büyük günahlardan uzak durmak lazım. En azından küçük günahları Allah affeder inşallah. <coughs> İkincisi, akrabaları ile ilişkisini kesen, akrabalarıyla küsüşen kişinin duasını da Allah kabul etmez diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Üçüncüsü, dua ettim ettim Allah kabul etmedi, ben de bıraktım artık duayı diyen kimsenin duasını da Allah kabul etmez.
Bu üç durumda Allah Teala dualara cevap vermez. Bunun dışında duaları kabul eder. Öyleyse duada aceleci olunmamalı. Usanmadan, bıkmadan ısrarlı bir şekilde istemeli Cenab-ı Allah'tan dua edilmelidir. Tabi dua ederken haram ve günah şeyleri de istememek lazım. Yani haram Allah'tan istenir mi? İstenmez. Günah Allah'tan istenmez. Dolayısıyla isteyeceğimiz şey helal ve meşru olmalı. Bir de dua ederken insan akrabasıyla arasını açabilecek şeyleri de istememeli. Akrabalarıyla küsmesine, kavgasına sebep olacak şeyleri de istememeli insan. Babu men teavvede billahi minel kesel. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimizin tembellikten kendisini koruması için Cenab-ı Hakk'a duası var. Onunla ilgili dua. An Amr ibn Şuayb an ebihi an ceddihi kâle Semi'tu'n nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Allah'ın Resulü'nün ben şöyle dediğini duydum bizzat diyor ve bize anlatıyor o sözü. Allahümme inni a'udhu bike minel kesel vel mağrem. Ey Rabbim, beni tembellikten ve borcunu ödeyemeyecek duruma düşmekten beni muhafaza eyle ya Rabbi. Tembellikten ve ödeyemeyeceği derecede borca batmaktan beni muhafaza eyle ya Rabbi. Ve a'udhu bike min fitnetil mesihid deccal ve a'udhu bike min azabin nar. Ey Rabbim, beni Deccal'in fitnesinden de cehennemin azabından da koru ya Rabbi. Amin. Efendimiz bir duasında böyle yalvarıyor Rabbimize. Aslında kesel, tembellik, cimrilik ve ihtiyarlık, üçünün geçtiği, birlikte geçtiği çok dua da var. Ya Rabbi, beni tembellikten, ihtiyarlığın acziyetinden Efendim ve cimrilikten muhafaza eyle ya Rabbi. Bunlar bazı duaları insan zamanında anlayamıyor. Naçizane ben bu tür hadisleri, yaşlılıkla ilgili hadisleri gençlik dönemimizde okuduğumuzda okur geçerdik. Lakin günden güne insan yaşlılığı tadınca, yaşlılığın insana neler ettiğini anlayınca bu duanın kıymetini daha iyi anlıyor. Aman ya Rabbi, ayakta durmak ne büyük nimetmiş. Bırak koşmayı, tuvalete gidip gelmek ne büyük nimetmiş ya Rabbi. Değil mi? Bir lokmayı yutuvermek ne büyük bir nimetmiş ya Rabbi. Bir hastamız var, dua edin lütfen. Efendim yutamıyor. Şırıngayla veriyorsun. Ne kadar zor bir şeymiş yutmak, büyük işmiş. Nimet elimizden gidince anlıyoruz. O itibarla yaşlılıktan, yaşlılığın acziyetinden, cimrilikten ve tembellikten Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin kıymetli müminler. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz şöyle anlatıyor. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yeteavvedu billahi min şerril mahya vel memat ve azâbil kabr ve şerril mesihid deccal. Bir başka dua. Allah'ım beni hayatın fitne ve fesadından, ölümün kötülüklerinden, şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Hem yaşarken karşılaşabileceğim fitnelerden, fesatlardan, kötülüklerden, belalardan beni muhafaza eyle. Hem de kötü ölümden, Allah esirgesin, imansız, dinsiz ölmekten muhafaza eyle. Günahkar olarak Rabbimizin huzuruna varmaktan muhafaza eyle. Affedilmiş, bağışlanmış, Rabbin huzuruna kabul edilmiş kullarından eyle beni ya Rab. Böyle dua eder idi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Bir de Ya Rab beni kabir azabından da muhafaza eyle ya Rabbi. Kabir azabından.
Resulullah Efendimiz çokça yapıyor bu duayı kabir azabından. Efendim bazıları Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı diye bir şey yok. Öyleyse kabir azabı yoktur diyorlar. Vallahi Resulullah Efendimizin hadislerinde var. Sürekli dualarında var. Biz de Resulullah Efendimiz gibi kabir azabından Rabbimize sığınıyoruz, olduğuna inanıyoruz. Hadi yoksa biz bir şey kaybetmeyiz. Değil mi? Dua ediyoruz. Ya varsa siz ne yapacaksınız ey kabir azabını inkar edenler? Siz ne yapacaksınız? Değil mi? Ve şerril mesihid deccal. Deccal'in şerrinden, fitnesinden, kötülüklerinden de bizi koru ya Rabbi. Bilmiyoruz ne zaman gelecek, nasıl gelecek, nereye gelecek, alametleri ne olacak, efendim tanıyabilecek miyiz yoksa kripto mu? Değil mi öyle son dönemin ifadeleri? Kripto bir İslam düşmanı mı olacak? Biz keyfiyetini bilmiyoruz. Ama müminlerin arasını bozan, fitne, fesat saçan ve İslam'ın mağlup olması için çabalayan birileri her devirde oldu. Bugün de var, yarın da olacak. Onların hepsinin şerrinden Rabbim bizi muhafaza eylesin. Peki kıymetli müminler, ezan-ı Muhammedi okundu. Haftaya yine kaldığımız yerden El-Edebü'l Müfredi hadislerini okumaya devam edeceğiz inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.